Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle beraber karşımda görmüş olduğunuz üçüncü sezon Beyblade'lerinin en iyisi hangisi onu öğreneceğiz arkadaşlar. Karşımda on altı tane üçüncü sezona ait Beyblade var. Turnuva yapacağız. Kazanan birinci olan üçüncü sezonun en iyi Beyblade olmuş olacak. Daha önce bunu birinci sezon Beyblade'leri için ve ikinci sezon Beyblade'leri için yapmıştım. Turnuvaya geçmeden hemen söyleyeceğim iki şey var. Birincisi, sizce arkadaşlar turnuvayı kim kazanır? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Duo Uranüs veya Diablo Nemesis kazanır ama Duo Uranüs'ü daha önde tutuyorum. O yüzden e, birinci olarak, yani birinci tahminim Duo Uranüs, ikinci tahminim Diablo Nemesis. Phantom Orion'u konuşmadım bile, bak düşünün, öyle bir yere geldi artık. İkinci söyleyeceğim şey de, biliyorsunuz arkadaşlar artık hype diye bir muhabbet var YouTube'da. Bu hype muhabbeti yeni trendler gibi bir şey. Küçük kanallar için yani. Benim de daha fazla kişiye ulaşmam için yorumlar kısmını şöyle sola kaydırıp orada hype puanlarını e, bana yollarsanız sevinirim arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde günde üç kere yollayabiliyorsunuz farklı farklı kanallara. Bir tanesini de benim videolarımda kullanırsanız çok iyi olur. Daha fazla kişiye ulaşmış olurum. Bu kadar. Hazır unutmadan yani hemen şimdi inin ve oradan yollayın yani. Telefondaysanız oluyor bu arada. Bilgisayar nasıl oluyor bilmiyorum. Telefondaysanız oradan yollayabiliyorsunuz. Yollayanlara teşekkür ediyorum ve şimdi ben eşleşmeleri yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da turnuvaya geçiyoruz. Eşleşme kısmını siz görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ilk eşleşme Diablo Nemesis ile L-Drago Destroy oldu. Gerçekten güçlü bir eşleşme. Bakalım hangisi kazanacak? İki olan kazanır. Birinci tur. Oo, çok güçlü bir çarpışma. İkisi de evin öbür uçlarına uçtu. İlk tur beraberlik arkadaşlar. İkinci tura geçiyoruz. Oo, L-Drago saldırdı fakat Diablo Nemesis ondan daha güçlü çıktı. Ve bir sıfır Nemesis önde. Üçüncü tur. Oo, Nemesis yine L-Drago Destroy'u direkt olarak sahanın dışına yolladı. Ve ilk turda üst tura çıkan Beyblade oldu. iki sıfırlık skorla. Ee, yani demiştim güçlü Beyblade arkadaşlar. İlk turda üst tura çıktı. İkinci eşleşme Ionis ile Anubis oldu arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak? İlk olarak Ionis atıyorum. Evet, iki tane mal Beyblade. Ve Ionis bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur.
Ya Anubis'in zaten ilk turda eğleneceğini tahmin etmeyen yoktur. Hiç beklenmedik bir şey olmuyor yani şu an aslında. Sadece boş boşuna vakit kaybediyoruz gibi bir tık. Evet, artık Anubis savaş. Yani bu kadar dönmesine rağmen de iyi dayandı ha Anubis. Bekliyoruz ki arkadaşlar vursun da dursun. Ben de böyle kafiyeli şeyler, e, söylüyorum arada yani. Bazı kelimeleri de çok fazla kullanıyorum. Yani gibi, bu şekilde gibi. E, bazı kelimeleri maalesef fazladan kullanıyoruz. O da alışkanlık, herkesin kendine ait bir jargonu vardır. Yani. E, bakalım şimdi sonuç ne olacak? Evet. Anubis buradan kazanırsa gerçekten yani video biter bu arada, onu söyleyeyim. Ve Ionis üst tura çıktı. Diablo Nemesis'le eşleşti. Anubis elendi Allah'tan. Üçüncü karşılaşma Variares Dragonis arasında. Bakalım sonuç ne olacak? üç, iki, bir. İlk tur berabere bitti. üç, iki, bir. Oo, Dragonis sus. bir sıfır öne geçiyor. Variares sola dönüyor bu arada. Ee, hani öyle tercih ettim. Şimdi üçüncü tur. Çok hırçın bir karşılaşma gerçekten. Oo, Dragonis ne yaptı? Durmasına ramak kalmışken Variares'i yani yolladı. Evin öbür ucuna gitti Variares. Nerede şu an baktım. Sanırım kaloriferin altında. Orada bir de Eagle var. <laughs> e, Beyblade'ler evin dört bir yanındalar şu an. Ee, bu şekilde. Ne oldu? iki sıfır. Dragonis üst tura çıkıyor. İnanılmaz. Keşke elenseydi. Variares yani çok yazık oldu. Şimdi dördüncü eşleşme arkadaşlar. Scythe Kronos'la Cosmic Pegasus arasında. Birinci tur. Yani Scythe Kronos'un üst tura çıkacağını düşünmekteyim ben. Orada Dragonis'i eler büyük ihtimalle. Bu karşılaşmanın kazananı Dragonis'e rakip olacak. Scythe Kronos ne yapıyor lan? Bir garip bir titremesi vardı. Evet, sanırım Kronos kazanacak. Ve birinci turda Kronos bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci tur.
Evet, Pegasus yani gerçekten şaka gibi. Kronos tam ortada dursa Pegasus çoktan vurmuştu. Ne Kronos ortada duruyor ne de Pegasus ona vuruyor yani. Ufak bir vuruş. Evet, yani Kronos ikinci puanını almaya çok yakın artık. Ee, bu arada son on altının yarısına gelmiş bulunmaktayız. Kronos kazandı. Dragonis'le eşleşti. Beşinci karşılaşma Castle Coddle'la Fang Lion arasında. Birinci tur. Oo, çok güçlü vurdu. Fang Lion'un performans gücü niye farklı renkte diyeceksiniz. Kırıldı. Onun yerine ben yine aynı performans gücünün farklı renklisini taktım arkadaşlar. O da Spiral Fox'a ait bir performans gücü bu arada. Castle Coddle bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Castle Coddle gerçekten çok iyi combo saldırısı yaptı ve Fang Lion'u eledi. Üst tura çıktı. Altıncı eşleşme Jade Jupiter'le Flash Sagittario arasında. Birinci tur. Sagittario uzun Beyblade ile eşleşmedi. Ama Jade Jupiter'i de yeneceğini düşünüyorum. Sagittario bundan sonra bir atak modunu alalım. Bakalım ne yapacak. Evet. İkisi sakinleşti. Ama yani Sagittario'nun durmak gibi bir niyeti yok. Onu söyleyebilirim. Jade Jupiter artık durmaya çok yakınlaştı. Altıncı turun ve Castle Coddle'ın rakibi bakalım hangisi olacak. Jade Jupiter iyi dayandı bu arada. Yani son dönüşü iyi yaptı. Ama yine de kaybediyor. bir sıfır Sagittario önde. İkinci tur. Bu arada Sagittario atak modunda şu an. Çok fazla kenara takıldı. Niyesini bilmiyorum. Bu onun dezavantajına yani. Boşuna dönüyor şu an. Altıncı karşılaşma. Bakalım. Sagittario kazanırsa Castle Coddle'ın rakibi olacak. Jade Jupiter kazanırsa karşılaşmayı uzatacak. Ama Sagittario gerçekten çok sağlam darbeler vurdu Jade Jupiter'e.
Ve sanırım kazanmak üzere Sagittario. Gerçi iyice yavaşladı ha şu an. Jüpiter kazanabilir. Duo Uranüs'ü de bu şekilde yenmişti onun videosunda. Evet, çok, şu an çok yakın. Ben Sagittario kazandı diye gördüm. Bir saniye yani. Bir dönüş, bir spin. Şu hani bir tam tur dönüş. Sagittario daha uzun döndü diye gördüm. O yüzden onu üst tura alıyorum. C Jüpiter maalesef elendi. Yedinci karşılaşma Duo Uranüs versus Fusion Hades arasında. Birinci tur. Bu arada sola dönen tek bir Beyblade vardı. Ee, Elrogo Destroy ve o da elendi. Ha pardon, Variares de sola dönüyordu. Çok özür dilerim. O kaloriferin altına gidince benim kafa dağıldı tabii. Yani Uranüs'ün kazanacağını düşünmekteyim. Çok güzel demir sesi geliyor ya. İkisi de artık yörüngesini bozdu. Ama Uranüs bir sıfır öne geçiyor ilk turda. Şimdi ikinci tur. Uranüs hızlı bir atak yaptı. Bundan sonra son bir karşılaşma kaldı. Son on altı turunda. Ondan sonra artık çeyrek finallere geçeceğiz. Uranüs saldırıyor. Ve Uranüs iki sıfır yaptı skoru. Üst tura çıkıyor. Fusion Hades elendi. Artık sekizinci ve son karşılaşma, son on altı turundaki Phantom Orion ile Beatlinks. Beatlinks en uzun boyunda olacak. Bakalım sonuç ne olacak. Birinci tur. Bunun kazananı Duo Uranüs'ün ekibi olacak. Beatlinks bir sıfır öne geçiyor. Duo Uranüs düşündüğünden daha mı erken elenecek acaba? İkinci tur. Beatlinks çok iyi. Sahanın dışına yolladı Phantom Orion'ı. Yine iyi çarpışmalar geliyor. Ama bu sefer Orion kazanacak sanırım. Beatlinks'in enerjisi iyice düştü.
Evet, sanırım bir birlik skor geliyor. Yani Beatlinks düş artık be. Ne ısrar. Uuu, sahanın dışına yolladı. Skor bir bir. Üçüncü tur. Bundan sonra çeyrek finale geçiyoruz artık. Duo Uranüs'ün de rakibini öğrendikten sonra çeyrek final bizi bekler arkadaşlar. İlk kapışmamız Nemesis'le Ionis arasında olacak derken Orion Beatlinks'i sahanın dışına yolladı. Uranüs'ün rakibi oldu. Çeyrek finale geçiyoruz şimdi. Nemesis ile Ionis ilk karşılaşma. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Ionis mükemmel bir şekilde Nemesis sahanın dışına yolladı, bir sıfır. İkinci tur. Nemesis skoru bir bir yaptı. Üçüncü tur. Uf. Tripoda yolladı direkt olarak. Allah'tan düşmedi. Nemesis iki bir yapıyor skoru ve üst tura çıkıyor. Yarı finale çıkıyor artık. Sıradaki çeyrek final karşılaşması Kronos'la şöyle Dragonis arasında. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Ya Dragonis yalandan dümenden yine üst tura, üst tura çıkmıyor da puan alıyor. İkinci tur. Oha! Ya bu kadar yalan dümen bir Beyblade olamaz. Yani yalan olmayabilir. Ama yani şu, <laughs> bu kadar, bu kadar salak bir Beyblade nasıl üst tura çıkıyor abi? Kafayı yiyeceğim. Nemesis'le eşleşiyor yarı finalde Dragonis. Şimdi üçüncü çeyrek final karşılaşması Castle Coddle'la Flash Sagittario. Sagittario atak modunda. Birinci tur. Evet, ikisi de çok hırçın. Sagittario'nun modunu bir daha değiştirmenin vakti geldi. Tam atak modu, demirleri iyi ama biraz da saçmalamaya başladı yani. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Evet, çeyrek finalin üçüncü karşılaşması. Uf, yoruldum bu arada. Çok sıcak hava ve gerçekten yorucu bu arada bu kadar sık Beyblade döndürmek, konuşmak. Ee, yani yoru, yoruluyorsun gerçekten. Kondisyon isteyen bir iş. Bakalım hangisi kazanacak. Sagittario'nun dönüşü hala güçlü görünüyor yani. Ondan kaynaklı kazanabilir. Ve bir sıfır Sagittario'na geçiyor. Modunu değiştiriyorum. İkinci tur.
Evet, Sagittario yine çok fazla etrafta dönüyor. Niye böyle oldu anlamadım. Çok güçlü bir atıcıyla attığımız için mi acaba? Olabilir. Çok sıcak. Ee, o kadar. Bakalım. Sagittario bir sıfır önde şu an için. Ee, ikinci turunu yapıyoruz bu karşılaşmanın. Bakalım bu sefer hangisi kazanacak. Çok çarpışmalı bir, e, kapışma olmadı. Bundan sonra çeyrek finalin son karşılaşması olan Phantom Orion'la e, Duo Uranüs var. Çok kez gördük artık bu karşılaşmayı ve sonucunu aşağı yukarı tahmin ediyoruz. Bu arada Castle Codal eleniyor. Sagittario yarı finale çıkıyor. Sıradaki karşılaşma Uranüs versus Phantom Orion. Birinci tur. Bakalım ne olacak sonuç. Yani genelde on kapışmadan dokuzunda Uranüs'ün kazandığını görüyoruz, biliyoruz. Ee, eğer çok uçuk kaçık bir saha dışı olmazsa tek tur oynatacağım arkadaşlar bu kapışmayı. Çünkü çok uzun sürüyor ve sonuçta aynı oluyor yani. Saha dışı olmazsa tek tur yani. Bunu kim kazanırsa o olacak. Saha dışı olursa onu konuşuruz. Evet, sakin. Ufak tefek çarpışmalı bir kapışma. Dediğim gibi saha dışı olmadığı sürece tek tur üzerinden oynanmış kabul edeceğim. Yani bu saatten sonra saha dışı olmaz gibi. Yarı finalde Sagittario'nun rakibini arıyoruz şu an. Gerçekten beklenmedik bir Beyblade var yarı finalde. Dragonis. Hiç beklemiyordum oraya gelmesini. Bakın yani Nemesis zaten söyledim hani kazanma ihtimali var diye. Sagittario çok okey oraya gelmesi. Ama Dragonis ne yapıyorsun sen yani, anladın mı? Cidden şaşırtıcı bir performans Dragonis'ten. İkisi çok yavaşladı artık. Bakalım hangisi duracak önce. Maalesef Phantom Orion duruyor ve doğru üst, üst tura çıkıyor Sagittario'yla. Dediğim gibi çok uzun ve hani sıkıcı bir karşılaşma olduğu için tek tur üzerinden yaptım ve genelde zaten Uranüs kazanıyor. E, Sagittario'nun rakibi oluyor yarı finalde. Yarı finalin ilk karşılaşmasına geçiyoruz. Nemesis ile Dragonis. Artık hadi Nemesis ele şunu ya. Birinci tur. Oo. Direkt olarak bacağıma geldi. Bir şey var mı diye bakıyorum. Çünkü demirleri de keskin bir Beyblade. Çok fazla bir şey yok bende. İlk turda Nemesis bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci tur. Beraberlik. Ya aslında Nemesis biraz daha sonra çıktı ama ben beraberlik diyeceğim. Üçüncü tur.
Ya böyle salak bir Beyblade nasıl zaten yarı finale kadar çıkabildi bunca Beyblade'in arasında. Şöyle bir sıfır, pardon iki sıfır Nemesis ee, finale çıkıyor. Şöyle açıyı ayarladım biraz. Hem tripoda hem de bana da vurdu çünkü manyak. Ve Nemesis finalin ilk yarışmacısı, ilk Beyblade arkadaşlar. Şimdi ikinci yarı final karşılaşması Uranüs versus Sagittario. İki uzun Beyblade. Bakalım hangisi kazanacak. Ee, benim tahminlerimden birisi Nemesis, diğeri de Uranüs'tü. Bir tanesini finale atmaya başardım. Bakalım ikinci Beyblade'im de finale çıkabilecek mi? Birinci tur. Sagittario sahanın dışına atarsa, hatta bundan sonraki tur atak modunda kullanalım Sagittario'yu. Çünkü sahanın dışına atabilir Uranüs'ü bence. Sahanın dışına atabilmesi için de atak türü daha mantıklı olur. Sonraki tur Sagittario atak türünü alacağım, atak modunu alacağım. Nemesis finalde rakibini bekliyor. Sagittario mu, Duo Uranüs mü? Duo Uranüs'ü bu arada Ice Titan olarak da biliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Animede Ice Titan olarak geçiyordu Türkçesi ve İngilizcesinde ama normali Duo Uranüs. Yani bir sıfır öne geçiyor Uranüs. E, Sagittario'yu atak moduna alacağım. İkinci tur. Sagittario direkt olarak sağ dışı oldu. Uranüs biz yani iki sıfır kazandı. Şu an böyle dümenden attım görmek amaçlı ama Sagittario çok çabuk sahanın dışına gitti. Şimdi çok fazla etrafta dolandı. Sanırım yine kaybedecek zaten. Ama yine de yalandan bir bekleyelim şöyle arkadaşlar. Nemesis'in rakibi Duo Uranüs oldu. Ben şeyi görmek istedim. Atak modundayken Uranüs sahanın dışına atabilir mi? Ama kendisi sağ dışı oldu ve şu anda da atamadı. Evet. Bakalım dursun da final karşılaşmasına geçelim. Ve Uranüs iki kez, yani iki kere üst deniyor Flash Sagittario'yu. Ve final karşılaşması Nemesis'le Duo Uranüs arasında olacak. üç olan kazanacak arkadaşlar bu sefer. üç puan alan kazanacak. Bakalım hangisi kazanacak. Benim tahminim Duo Uranüs'ten yanaydı. Ama Duo Uranüs kazanamazsa Nemesis kazanır demiştim. Doğru bilmiş oldum. Bakalım hangisi kazanacak. Ee, çarpıştıralım görelim. Birinci tur. Evet, şu an için bir çarpışma göremedik. Nemesis yani dönme süresinde zaten Uranüs'ü yenemez. Ama güç olarak sahanın dışına atabilme kabiliyetine sahip bence.
Ya Uranüs gerçekten çok güçlü ya. İnanamıyorum. Sanırım Uranüs bir sıfır öne geçecek burada. Ve skor bir sıfır oldu. Uranüs öne geçti. İkinci karşılaşma. Nemesis şurada bir tane vursa aslında. Aradaki farkları iyice açıldı. Nemesis'in vurması lazım şu an. İyi bir vuruş. İyi bir vuruş daha. Çok zor ya. Vallahi çok zor. Uranüs ikinci puanını almaya gidiyor. Ve iki sıfır Uranüs öne geçti. Üçüncü karşılaşma Uranüs kazanırsa şampiyon olacak. Evet. Uranüs kazanırsa üçüncü sezonun en iyi Beyblade unvanını alacak arkadaşlar. Nemesis işte bekledim buydu be. Nemesis iki bir yaptı skoru. Çok iyi bir vuruşla beraber. Dördüncü tur. Nemesis'in kazanması lazım. Uranüs kazanırsa dediğim gibi bu videonun sonuna gelmiş olacağız. Nemesis kazanırsa finalin final karşılaşmasına taşıyacak. Çok iyi ya, işte bu. Beklediğim performans bu. Nemesis mükemmelsin be. iki iki oldu skor. Beşinci karşılaşma. Artık son. Kim kazanırsa o şampiyon. Bakın hala kafiyeli, görüyor musunuz? Nemesis çok iyi vurdu ama şanslıydı Uranüs. Bakalım bir vuruş daha gelir mi gücünü kaybetmeden Nemesis? Hadi oğlum kovala şunu. Ben bir tık Nemesis taraftarı oldum şu an ama Uranüs'ün de kaybetmesini istiyorum yani. Yine yakında ama artık gücünü kaybetti Nemesis. Artık zor. Zor artık. Uranüs maalesef maalesef winner'lık diye bir şey var arkadaşlar yani. Uranüs kazanmaya gidiyor. Üçüncü puan almaya gidiyor. Nemesis'i beni ve belki sizleri umutlandırdı kaybedeceği konusunda ama maalesef kaybetmiyor ve üçüncü sezonun en iyi Beyblade unvanına erişiyor arkadaşlar. Ee, şöyle yarı finalde heh, bu iki Beyblade'i kullanmıştım. Uranüs videonun birincisi oldu arkadaşlar. Üçüncü sezonun en iyi Beyblade unvanını aldı. İkinci olarak Diablo Nemesis üçüncü sezonun en iyi ikinci Beyblade unvanını aldı. Ee, bu şekilde aslında biz videonun konseptini tamamlamış olduk ama şöyle bunların arasında bir kapışma yaparak en iyi üçüncü Beyblade'i de bulalım istiyorum arkadaşlar. üç, iki, bir.
Abi ne olur Dragonus kazanmasın. Yes be. Sagittarius'da en iyi üçüncü Beyblade oldu arkadaşlar. Şöyle sıralamayı yapalım hemen. Uranüs bir, Nemesis iki. Şöyle arkasına koyuyorum. Ee, ve Sagittario da üçüncü oluyor. Onu da böyle koydum. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bence çok güzel çarpışmalar vardı video içerisinde. Zaten Beyblade'lerin her biri çok iyi Beyblade'lerdi. O yüzden videodaki çarpışmaların da güçlü olması ve güzel olması normal. Umarım siz de izlerken benim kadar eğlenmişsinizdir. Sizin tahmininiz doğru muydu, yanlış mıydı? Yorumlardan kontrol edeceğim. Bakacağım kimler doğru bilmiş. Benim tahminim tamamıyla doğru çıktı. Çünkü dedim ki Uranüs kazanır, kazanamazsa Nemesis kazanır. Uranüs kazandı. Eğer kazanamasaydı Nemesis kazanacaktı gerçekten. Güzel bir video oldu. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de videonun başında bahsettiğim hype muhabbeti vardı arkadaşlar. Hype puanlarınızı da bu videoyu kullanırsanız çok iyi olur benim için. Ee, bu kadardı. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.